Herkese selam. Haftanı Planla'nın dokuzuncu videosuna hoş geldiniz. Bu hafta size bir sürprizim var. Sadece bu ajandamı değil, bu ajandamın yanında küçük cüzdan boy ajandamı da planlayacağız. Ben evde büyük boy ajandamı, dışarıda da cüzdan ajandamı kullanmayı planlıyorum. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer zile tıklayıp bildirimleri açarsanız ileride paylaşacağım her videodan haberdar olursunuz. Şimdi videomuza geçebiliriz. Ben ilk önce kişisel boy olan Boss ajandamdan başlayacağım. Bu geçen haftamın görüntüsüydü. Eğer geçen haftamın plan videosunu izlemediyseniz sağ üst köşeye bırakıyorum, bakabilirsiniz. Haftamı planlayacağım, sayfalarımı alacağım. Ajandamda da aylık görünümümü açıp kenara koyacağım.
Love to hear your voice.
Ben bu haftaki görünümümde washi tape'lerden kullanacağım. Hangi desen kullanacağımı hala bilmiyorum. Çok renk var. Ama mavi kullanmaya karar verdim. Bantları şu yan kısımlara geçeceğim. Burada gördüğünüz tırnak boncuklarına mavi kalpli olanını da cüzdan ajandamda günlerin yanına yapıştırmayı düşünüyorum. Bantları ilk delikli olmayan kısımlara yapıştıracaktım. Ama alanımı çok küçültüyordu. Bu yüzden ben de delikli olan kısımlarına yapıştırdım. Sonra tek tek bütün delikleri deldim. Deldiğimde çıkan bantları gördüğünüz gibi elimin üstüne yapıştırıyorum. Onları da günlerin yanına daha süslü olsun diye yapıştıracağım ve bir değişik görünüm katsın istedim. Haftalık görünümlerimin daha böyle süslü ve güzel olması benim haftaya karşı olan bakışımı ve planlama isteğimi daha çok getiriyor. Bu yüzden sayfalarımın daha güzel olmasına özen gösteriyorum. Büyük bir şekilde haftanın günlerini tek tek yazıyorum. Haftalık plan yapmak benim hayatımı aşırı şekilde düzenleyen bir uygulama oldu. Bu yüzden hepinizin haftanızı planlamasını tavsiye ederim. Pazartesi gününden başlayacak olursak, pazartesi günü ben hocalarımla konuşacağım. İki üniversite okuduğum için bütün derslerim çakıştı ve devamsızlık konusunda bir bilgi almayı düşünüyorum. İnşallah hocalar devamsızlık ile ilgili bir sıkıntı olmayacağını söylerler. Pazartesi günü bir de kızlar buluşacaklar. Eğer uygun olursam onların yanına uğrayacağım.
Salı günü de tekrardan bu sefer diğer bölümümdeki hocalarımla konuşacağım. Devamsızlık orada da yapacağım büyük ihtimalle. Günlerimin arasını Faber-Castell'in Metalik serisiyle geçiyorum. Faber-Castell'in çıkardığı en iyi serilerden biri olabilir. Bunların bir de ince uçlu olanları var. Onları da almanızı tavsiye ederim. Bu seriyi sevmemin tek nedeni içinde sim olması. Eğer bir aksilik olmazsa salı günü video çekmek istiyorum. Çarşamba günü alışveriş listemi hazırlayıp pazara çıkacağım. Perşembe günü de o güne kadar işlenmiş bütün derslerin notlarını çıkarmış olmayı planlıyorum. Cuma günü de son iki tane dersim kalıyor. Biri online, biri yüz yüze. Onların da notlarını artık cuma gecesi çıkartırım. Bir de perşembe günü okul için son kalan eksiklerimi tedarik etmek istiyorum. Cuma günü bütün derslerim bittiği için hangi derse ne kadar çalışmam gerektiğini artık biliyor olacağım. Bunun için de haftalık çalışma programımı ayarlamış olurum. Artık okul olduğu için teyzeme cuma günü değil, cumartesi günleri gideceğiz. Onu yazdım. Bir de pazar gününe ajanda sticker'ımı yapıştırıp plan on diye yazıyorum. Geçen videoda da söylediğim gibi artık öyle yazacağım. Pazar günü de bütün bir hafta bittiği için ajandamı toparlayacağım. Okul kısmında eksik olan yerleri yazacağım. Hangi dersin vizesi yüzde kaç, finali yüzde kaç, ödev var mı? Bu gibi bilgileri ekleyeceğim. Cüzdan ajandama geçecek olursam sol kısımda kimliğim ve kartlarım var. Bir de küçüklük resmim. Sağ kısımda paralarım duruyor. Diğer gözde de Kolonis'in bir kartı var. Burada kişisel bilgilerim yazıyor. iki bin yirmi ve iki bin yirmi birin yıllık takvim görünümü var. Diğer ajandamda da yaptığım gibi haftalıklarımı alıp ajandamı kenara alıyorum. Renk olarak maviyi seçmiştim. Ona en yakın olan daha ince bir bantla gördüğünüz gibi bantlıyorum. Bu sayfaların kenarları çok ince olduğu için değişik bir bantlama stilinde bantladım. Günlerin yanlarına bu ojelere takılan boncuklardan takacağım. Elimde mavi çok güzel bir kalp var.
Right there on top of the moon.
Yapıştırıcı olarak çıkmaması için ben silikonu tercih ettim. Gördüğünüz gibi çok şık duruyor.
To just fly away.
Planlamaya geçecek olursak normal ajandamdaki yapılacaklarımdan bazılarını ben buraya geçiriyorum.
Ayrımım da şöyle, hocalarla görüşeceğim dedim ve ben bunu dışarıda yapacağım. Bu yüzden ben bunu cüzdan ajandama geçiriyorum. Ama eğer kek yapılacaksa ya da temizlik yapılacaksa ben bunu cüzdan ajandama geçirmiyorum. Çünkü ben bunu evde yapacağım ve ajandam zaten evde kalıyor. Bu ajanda daha küçük olduğu için Artline'ın sıfır nokta sıfır beş uçlu kalemini kullanıyorum. Kalın kalemle yazarsam hiçbir şeyi günlere sığdıramam. Bu videoda göstermedim ama bundan da bahsetmek istedim. Ben cüzdan ajandamın en son kısmına düz kağıtlar koydum. Okulda alınacak herhangi bir notu direkt cüzdan ajandamın arkasındaki düz sayfalara yazıyorum. Eğer ileride yapılacak çok önemli bir şeyse bunu normal kişisel ajandama geçiriyorum. Bir de cüzdan ajandamın o düz sayfalarında çoğunlukla alışveriş listem oluyor. Böylece alışveriş listem benimle her yerde. Benim haftalık planlamam bitti. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İlk önce boş ajandamdaki görünümümü göstereyim. Çok şık ve sade bir görüntü oldu ve ben bu görüntüyü çok sevdim. Sonra cüzdan ajandama geçecek olursak, burada gördüğünüz gibi bir ayraç yaptım. Aynı boş ajandamda kullandığım bu şeffaf ayraçlardan. Ben bu ayraçları istediğim renkte yapabildiğim için çok kullanışlı buluyorum. Hem de kalın oldukları için direkt istediğim sayfayı açabiliyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Zile tıklayarak da ileride gelecek videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Hepinize mutlu, sağlıklı ve bol bol dersli haftalar dilerim. İnşallah hepinizin okulu güzel geçmiştir.